Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir açılımla geldim. Burç gruplarına göre açılım yapacağız arkadaşlar. Hava, ateş, su ve toprak grubu burçlarına göre. Evet, bu videoda ateş elementi burçları Aslan, Kova ve Yay burcu arkadaşlarım için 2 günlük enerji okuması yapacağım. Evet, hafta sonu güzel enerjisiyle başlayalım. Videoya başka bir zamanda denk gelirseniz eğer önümüzdeki 2 günlük süreç için alabilirsiniz. Evet. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Aldım, kabul ettim yazabilirsiniz. Bir de YouTube'un yeni özelliği, teşekkür butonunun yanındaki hype butonuna tıklayıp kanalın daha geniş kitlelere ulaşması için bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, 2 günlük enerjilerde bakalım Aslan, Koç ve Yay burçlarımızı neler bekliyormuş? Yükselen ve ay burcunuz da olabilir arkadaşlar ya da kimin için dinliyorsanız o kişinin burcu da olabilir. Evet, bakalım. Evet. Arkadaşlar öncelikle şu sıralar böyle bir haksızlığa uğradığınız durumlar olmuş olabilir. Yani iş yerinde olabilir, özel hayatınızda olabilir, aklınızdaki kişiyle ilgili. Çoğunlukla böyle özel hayatınızda, aklınızdaki kişiyle ilgili veya iş yeriyle ilgili enerjiler çıktı. Evet, haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Bir mahkeme süreciniz oluyor olabilir ya da durumunuza göre alabilirsiniz. Kendinizi böyle yorgun, bitkin, üzgün hissediyor olabilirsiniz. Ancak durumlar değişecek arkadaşlar. Maddi anlamda da feraha, böyle rahata, bolluğa erişeceğiniz, iş hayatında huzura, mutluluğa kavuşacağınız bir süreç başlayacak. Önümüzdeki 2 gün ve sonrası için arkadaşlar bu enerjiler şu anda var üzerinizde. Daha sonra böyle bir yeni bir işe girişin bir kutlamasını yapacak olabilirsiniz. Veya duygusal olarak sizi böyle tatmin eden, size sevgisini sunan, değerinizi bilen ve ona göre davranan bir kişi tarafından böyle şımartılacak olabilirsiniz. Sağlam ve köklü bir ilişki adımı atacak olabilir. Bu kişi size Flört ediyorsanız sevgili, sevgiliyseniz evlilik teklifine doğru gidebilir bir kişi gözüküyor arkadaşlar. Burada çok mutlu olacağınız iş hayatında ve aşk hayatında huzura ve mutluluğa kavuşacağınız, eski enerjinizi bulacağınız günler için bu süreç yaşanıyor şu anda arkadaşlar. Evet, aldık, kabul ettik. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.